Selman-ı Farisi radıyallahu anh İsfahanlıdır. Künyesi Ebu Abdullah'dır. Emirül Mü'minin Ömer radıyallahu an, onu Medayna vali tayin etti. Emirül Mü'minin Osman'ın radıyallahu an, halifeliği zamanında vefat etti. Siyer alimleri Selman-ı Farisi'nin radıyallahu an uzun ömür sürdüğünü ve Hazreti İsa'nın aleyhisselam vasisine ulaştığını 250 sene veya daha fazla yaşadığını söylemişlerdir. Enes radıyallahu an şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte sabıklar öncekiler dört kişidir. Arabın sabıkı, önderi benim. Rum'un sabıkı, Süheyb'dir. Acem'in sabıkı, Selman'dır. Habeş'in sabıkı, Bilal'dir buyurdu. Diğer bir hadisi i şerifte, Selman bizdendir, ehli beyttendir buyurdu. Şöyle nakledilir. Selman-ı Farisi'nin, radıyallahu anh, vefatı yaklaşınca, hanımına bir miktar misk verdi. Onu suya koy ve başımın etrafına saç. İnsan ve cin olmayan kimseler, yanıma geleceklerdir, dedi. Hanımı dedi ki, söylediği gibi yaptım. Sonra dışarı çıktım. İçerden, Esselamu aleyküm, Ya Allah'ın sahibi, arkadaşı diye bir ses duydum. İçeri girdim, vefat etmişti. Yatağında uyuyor gibiydi. Sayit bin Müseyyib, rahmetullahi teâlâ aleyh, Abdullah bin Selman'dan, radıyallahu an, naklen şöyle anlatmıştır. Selman-ı Farisi, radıyallahu anh, bana dedi ki, Ey kardeşim! hangimiz önce vefat ederse, önce vefat eden, kendini hayatta olana göstersin, dedi. Ben bu mümkün olur mu diye sordum. Evet, mümkün olur. Çünkü müminin ruhu bedenden ayrılınca, istediği yere gidebilir. Kâfirin ruhu, siccinde hapsedilmiştir, dedi. Selman-ı Farisi, radıyallahu anh, vefat etti. Bir gün kaylule için uyurken rüyamda Selman-ı Farisi'nin radıyallahu an geldiğini gördüm. Selam verdi. Selamını aldım ve yerini nasıl buldun dedim. İyidir. Tevekkül et. Tevekkül ne iyi şeydir dedi ve bu sözü üç kere tekrarladı.